Mutlu sonuna burada ulaşacak.
Ee, adamsın lan sen. Oğlum yanlışlıkla flash'a bastım lan. Oldu.
On üç. Şansı yokmuş.
Ejder bizim peki şimdi tek başımıza kesmemiz yok mu? Gerçi artık on sekiz level olmuşuz aga. Artık bir zahmet keselim yani. Yok oldu. Yok oldu, yok oldu, yok oldu. Ve yorum bırakın ki ben hangi oyunuzu, hangi oyunu oynamanız, e, oynamak
Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar.